Hocam, salona bakıyorum bir kişi gitmiş.
Evet. Kendi kaybeder. En komik yerleri şimdi.
Hiç. Yani.
Sevgili dostlar, büyük ihtimalle bilmiyorsunuz, satışlardan onu anlıyorum.
Buyurun.
Altı tane öykü kitabım var. Artık öğrendiniz. Artık öğrendiniz. Altı tane öykü kitabımdan artık alırsınız. Zafer Algöz kitaptan para kazanıldığını zannederek bana öykünerek koşa koşa kitap yazdı.
Eser benimkiler.
Eser. Eser yazdı. Kitaptan Türkiye Cumhuriyeti'nde para kazanılmadığını öğrenmiş oldu. Kötü bir dersle emeğini harcamış oldu. Yazmasaydı daha iyiydi. Boşu boşuna yazmış oldu.
Benimkiler bulunmuyor şu an piyasada.
Bulunmuyor işte, basılmıyor, <laughs> basılmıyor.
Yoksa diyor. Ha pardon.
Kağıt ithal olduğu için öyle her şeyi basamıyorlar. Türkiye Cumhuriyeti'nde maalesef bir kağıt fabrikası yok. Eskiden SEKA vardı. Onu kapatınca ithal oldu.
Gitti.
Onun için her şeyi basmıyorlar. Kitap fuarlarına giderdim eskiden. Tek başıma estirirdim falan. Sonra Zafer abiyi de mecburen yanıma kattılar. Adana'da birkaç gün sonra tekrar aradı. Dedi ki, abi gösterinin komik yerlerinden otuz saniye video yollar mısın? Komik yerlerime? Gösteri yok ki komik yeri olsun. Benim dedi abi, teşekkür ederim İsmail. Bir, bir kitap imzaladı. Beş adam sonra ikinci kitap. Yedi adam sonra bir kafa dergisi. On adam sonra başka bir kafa dergisi derken bir bakmışsın sabah ondan sekize kadar Serkan'a çalışmışsın, haberin olmasın. Ve iki üç imzada bir de fotoğraf çektirir. Mesela birinci fotoğrafta Adana Demirspor forması üzerindedir. Sen normal böyle durursun. Hiçbir şey yok. Fotoğrafçı arkadaş çeker. İkinci fotoğrafta atkı çıkar. Atkı ve forma ondadır. Sen yine böyle durursun. Üçüncü de atkının bir ucundan o tutar, bir ucundan sen. Dördüncüde atkıyı sadece sen tutarsın. O fotoğrafta bile yok. Beşincide şapka sende, atkı onda. Şapka onda, atkı sende. Forma bende, onda hiçbir şey yok. Değişik versiyonlarla atkı, forma, şapka ve top versiyonlarıyla günü geçiririz. Telefonu aldım, bakıyorum. Herkes var. Yani Türkiye'de daha evvel ünlü olmuş, yaşamış, hakka yürümüş. Şu anda ünlü olan, ünlü olma ihtimali olan herkesle fotoğrafı var. Büyük ihtimalle kulede tanıdığı var abi. Başka türlü yani kuleden ona Serkan uçak indi diyorlar ve Adana Şakirpaşa Havaalanı'nın önünde fotoğraf.
İstisnasız herkes var. Zafer Algöz kırk tane falan var. Cem Yılmaz on tane var. Ben yirmi kere varım. Kadir İnanır on beş defa var. Var o bitmiyor. Aşağı doğru indim, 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 indim. Bir baktım Merkel. Yeşil döpiyesi var kadının. Adana Demirspor şeyini tutuyor. Bir ucundan o.
Bu şovda bulacaksınız falan konuştum konuştum bla bla bla. Ve işte huzurunuzda hocaların hocası Can Yılmaz dedi. Can Hoca çıktı. Alkışladılar. Selamını verdi. Tam lafa girecek. Arka sıralardan biri dedi ki Cem Yılmaz'ın bu gösteriden haberi var mı?
Deli Çağlar. bin dokuz yüz doksan altı senesinde Türkiye'ye ilk defa sayısal loto altı kırk dokuz diye bir şey gelmişti. O zamanlar insanlara çıkıyordu. Şimdiki gibi değildi. Abi o arada sana baksınlar istersen.
Ya da bana bir tane başka mikrofonunuz varsa arkadaşlar parasıyla ben vereyim getireyim. Vallahi ben vereceğim. Hala duruyorlar orada. Ben vereyim bir tane.
Geldi geldi.
Ha?
Evet.
Ha, getirdim geldi.
Evet.
Evet. Hocam sen devam et. Ben lastik havalarına baktırıyorum. Yıl en hiç.
seksenler. Deli Çağlar. Cem Yılmaz yok.
Evet. Tamam abi başlayalım. Hazır mıyız? Hazırız. Ağır edevat yapmak yok. İcat yapanı yakarım. Biz sadece meyveleri yiyoruz karga. Düşenlerden yiyin lan dedim. Ben daha vurmadan al dedim. Stop! Oğlum niye kendini yere attın? Abi çok affedersin. Çok heyecanlandım abi, özür dilerim dedi. Önemli değil kardeşim dedim. Acele etme, bekle. Bekle, düşenlerden yiyin lan. Yumruğu buraya al. Ondan sonra kendini bırak. Sen erken bıraktın. Tamam abi çok özür dilerim dedi. Tamam abi hallettik. Bir daha. Hazır. Ağır edevat yapmak yok. İcat yapanı yakarım. Biz sadece meyveleri yiyoruz karga. Düşenlerden yiyin lan. Tufo yaptım duruyor. Oğlum düşsene. Ah abi çok affedersin. Kestik.